Aa. <laughs> İlkay hoş geldin. Eksi 40 IQ hasarım. <laughs> Keskin bakışlar. Dur, yeni karakterler açılmış. Yeni karakterler açılmış. Bir saniye. Herkes olduğu yerde kalsın. Furkan 10 saniye sersemletme, sakin kalabilme yeteneği. <laughs> Hamza.
Evet, beşinci sorumuz <clears throat> bir matematik sorusu. Soruyu dikkatli dinleyin.
Ah ya. Bir şey söyleyeceğim ama Ahmet Faruk, Ömer Faruk. Bu çocuklarımızın olmaması beni, bak beni derinden üzüyor, derinden yaralıyor. Çok ciddiyim.
En önemli soru. Kafanızı dağıtmadan dikkatli bir şekilde soruyu dinliyorsunuz. 23 ton kömürün önce 8 tonu, ondan sonra da 3 tonu tartılırsa tartılmayan kömür kaç tondur? Evet Furkan.
Ya bu counter efektini ne olur koymasın ya. Allah aşkına koymasın. Bu counter efekti her şeyi benim için daha zor kılıyor gerçekten.
12 ton.
Akşam 22.30'da yatıp sabah 8.30'da kalkan Muhammed kaç saat uyumuştur?
<laughs> Şu bakış muhteşem ya. Bir dakika. Ufak bir işim var. Benden uzak durun şu anda. Bana yaklaşmayın. Küçük bir işimi halletmem lazım.
Oh my god! Oh my god! Get wrecked bitches!
Su aralar fibromiyalji agrilarim artmasina rağmen acilarimi hafiflettigin icin tesekkur
Neyleri?
ederim, iyi yayınlar kralicem.
Neyleri? <laughs> Ne? Cevap 40 A3. Bir saniye. Hı. Tamam, ferahladım. Bir şey yaptım da düzeltmem gereken ufak bir işim vardı da onu hallettim.
Evet. Cevap verecek. Düğmeye basacaksın. Öyle cevap vereceksin yani.
Heh.
Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Annene...
<laughs>
Evet söyle.
Bir saat. Yok.
Bütün sinirlerim bozdu. Merhaba.
Burada Steam'de falan bir indirme mi var?
Yo, ha var galiba, varmış bak. Ay. Ölmekle meşguldüm de kusura bakma Batuhan, fark etmemişim.
Evet söyle.
Bir saat. Yok. Karıştırdım.
Yanlış söyledin. Yap bakalım bir hesabı hemen.
11.30.
Kaç?
11.30.
Buçukları geçin. Şimdi 8,5 saat zaten burada var değil mi? 8.30'a kadar yatmış.
Tamam, açıyorum bir daha o kısmı. Neredeydi? Şurada mıydı? Ha, şurada bir yerdeydi.
Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Annene... Evet söyle
Bir saat. Yok.
Evet söyle.
Bir saat. Yok.
Of!
Karıştırdım.
Yanlış söyledin. Yap bakalım bir hesabı.
11.30.
Öleceğim.
11.30.
Buçukları geçin. Şimdi 8,5 saat zaten burada var değil mi? 8.30'a kadar yatmış.
Doğru hocam.
Diğeri de 10.30'da yatmış.
Duygu hoş geldin.
Evet Muhammed.
9 saat.
Muhammed. Şimdi basabilirsin.
Kaç?
Evet söyle bakalım Furkan.
8.
Bak, şimdi ben yanlış demedim.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ya.
Söyle bakayım. 12. Sabahtan beri 10 diyeceksiniz, bırakmıyorsunuz. Hep önce basıyorsunuz, bari bilmiyorsunuz.
Ay.
Evet, öğrencilerin otobüs ve tramvay gibi toplu taşıma araçlarında kullandıkları indirimli karta ne denir? Evet.
Okul taşıtı.
My God! Oh my God! Get wrecked bitches!
A P R G G G K K.
Ne? <laughs> Okulda taşındı mı?
İndirimli karta ne denir? Evet.
Okul taşıtı.
Bu kısımda montaj yok bak.
Nasıl?
Ya harika ya. Allah'ım bunu sonsuza kadar yapsın. Sonsuza kadar izlerim yemin ediyorum. Ve sonsuza kadar da böyle gülerim yani. Öleceğim ya. Harika. Harika.